Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dersimiz Türkçe, öbür dersimiz matematikte. Şimdiki dersimiz Türkçe, öbür der, dersimizi izleyin. Çok güzel bir e, şey oldu, video oldu. Hatta bu soruyu şimdi ekledim. Hatta şu an anlatayım. Dikdörtgenin uzun kenarı dört santim, kısa kenarı altı santim olduğuna göre bu dikdörtgenin alanı kaçtır? dört altıyı çarparız yirmi dört arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorularımız bu. Bunu daha yeni ekledim. Göstermek istedim. Türkçe. Ee, yanımda deli oyuncu Ecrin var. Onunla birlikte soruları hazırladık.
Merhaba arkadaşlar.
Onun kanalına abone olun. Video çekecek. Sorun oluştu. Yine çekecek.
Arkadaşlar böyle ben izledim.
Bekleyin.
Ee, kamer kameram çok kötü oldu.
Ben de izledim. Kamera çok kötü. Onu ayarlayacağız en kısa zamanda. Evet.
İnşallah.
Hemen sorularımıza geçelim.
İçelim.
Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Esir. Esir, tutsak. Bu arada arkadaşlar hani şu şunlar var ya. Biz bunları ok yerine yaptık. üç dire parantezle. Tutsak eş anlamlı. Bu doğru mudur? Evet, doğrudur. <coughs> Ee, B siyah beyaz. Zıt anlamlı mı? Evet, zıt anlamlıdır. Deve cüce eş anlamlı mı? Hayır, eş anlamlı değildir. Zıt anlamlıdır. Ee, o yüzden bu yanlış. D beyaz ak eş anlamlı mı? Evet, eş anlamlı arkadaşlar. Sonuç C şıkkı. Buraya C yazalım. Gördüğünüz gibi C şıkkımızı yazdık. Evet, ikinci sorumuza geçelim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Elimde bir, bir şey oldu da. Ha. Kardeşimi görünce havalara uçtum. Bugün yoruldum. Yukarıdakilerden hangisi mecaz anlamı taşır? Burada bize mecaz anlamı soruyor. Yani bu yüzden mecaz neydi arkadaşlar? Hemen kısa bir bilgi yazalım. Ee, şuraya nereye yazabiliyoruz?
Biraz şunun şey, şeyi yazalım mesela. Uzağına yazalım mesela. Yani şuraları falan yazalım.
Ee, evet. Mecaz. Bir dakika, şuraya yazayım. Evet, ilerleyemiyor biraz. Evet. Mecaz abartı demektir.
Bu yine otuz altıya mı döndü ya? Yok, on sekiz. Mecaz abart abartı. Şuraya düzgün yazayım ben. Abartı demektir. Nokta koyalım. Evet. Kardeşimi görünce havalara uçtum. Bir insan kardeşini görünce havalara uçamaz. İki. Bugün yoruldum. Evet, bugün yorulabilir. Yukarıdakilerden hangisi mecaz anlamdır? Anlamı taşır. Evet arkadaşlar, mecaz anlamı taşır. Ee, bugün matematik dersinde açılar konusunu... Ay ya, nereye geldi bu? Evet, gördüğünüz gibi. Abi neden böyle ya? Hata var galiba. Evet. Mecaz abartı demektir de yazdık. Kardeşimi görünce havalara uçtum. Bu bir mecaz anlamdır. Yani bir dakika. Sonucu hemen şuraya bir yazalım. Gördüğünüz gibi sonuç A şıkkı. Yani o da bir. Evet. O da bir. Sonra ne var arkadaşlar? Bugün matematik dersinde açılar konusunu işledik. iki. Çok yoruldum. Yukarıdakilerden hangisi terim anlamı taşır? Hemen yazalım. bir bir A şıkkı. Burada şık gözükmemiş arkadaşlar. Yazmadım. Şuraya anlarsınız arkadaşlar. A şıkkı. Evet. Yukarıdakilerden hangisi yanlış kullandığımız sözcüktür? Numarasını sonuç bölümüne yazınız demiş. Bir makine, iki makina, üç taş, dört anne. Ee, makina diye bir sözcük yok. Makine var. O yüzden iki makine yazalım. Makina. Evet arkadaşlar, bu dersimizde bu kadardı. Bir dahaki dersimize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.